Evet arkadaşlar, önerileriniz, düşünceleriniz, fikirleriniz nelerdir? Açıklama bitti malum. Anlatın bakalım.
Mavi olan bölgelerimiz için maske ve hijyen ve temizlik öneriyorum arkadaşlar. Bağışıklık için ejder meyvesi öneriyorum.
Efendim, sarı bölgelerimiz için şöyle düşündüm. Maske, sosyal mesafe, hijyen, bunlara dikkat edelim. Bir de sarı muz öneriyorum. Yesinler, güçlensinler.
Sayın arkadaşlar, turuncu bölge için portakal ve meyve suları tüketilsin. Sonrasında maske, mesafe, hijyen kurallarına dikkat edelim. Unutuyordum, havuç yesinler.
Efendim, kırmızı bölge için dahilinde çıkılsın. İhtiyaç dışında fazla dışarı çıkmasınlar. Temizle ve maske kullanıma dikkat edilsin. Bol elma ve nar tüketsinler.
Benim önerim yaşlılar ve gençler kalabalıktan uzak dursun. Astım ve bronşit olan hastalar mesafe ve tokalaşmalardan uzak durup bol sıvı tüketsinler.